Karşılaşma bulundu.
Yük kalmadı.
Buraya bakıyorum.
Burası hangi harita lan?
Senin o güzel canın sağ olsun.
Adam adam. Hadi bakalım. Haritayı çok tanımıyorum burayı. B'deymiş.
Orada.
Şu bizim adamların ismi gözükmese çok daha güzel olacak da. Tamam, bu öldü. Var mı başka? Aha burada bu ne lan? Oğlum oyunu tanımayınca çok kötü lan. Bunlar değişik değişik şeyler atıyor buralara. Kanka shift'le gelsene be. Shift yap.
Spike savunan başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Oy helal lan.
Bravo. Bu ne lan? Adamın silaha bak.
Gördünüz. Kusurlular. Vasatlar.
Ben yine de şurada, ben şuraya gideyim yine de.
Yük kalmadı.
Gerçi burada bir şey yokmuştur. Burası neresi lan? Beyler yenersek bunu akşam YouTube'a atacağım. Düşürmeyelim. A alanı burası. Şu sis atıyor galiba. Şuraya.
Duman indi.
Tamam, attım buraya sisi. Gelirse ağzına çat diye vururuz. Nerede? Oğlum kim koşuyor lan?
Spike A'da düştü.
Hadi be. Lan onu vurduk da. Oğlum bunlar nasıl yetenekler? Aga bilen varsa söylesin ya. Şu benim adamların üstündeki ismini falan çok görmek istemiyorum. Bu ne lan? Bunun A W P mi lan? Bu ne lan? Operatör diye geçiyor değil mi bu?
Spike orada.
Abi bak ses verdim mi yerin çok çabuk belli oluyor ya. Ses vermeyeceksin.
Son otuz saniye.
Ses vermeyeceksin aga. Hadi lan. Adamlar gelmeyecek mi?
Son on saniye.
Gelmiyorlar. Tam ses verdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üç can. Ultim hazır.
O da burada, o da burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal takım. Bravo beyler.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Evet. Değişik değişik şeyler söylüyor lan bunlar. Ben yine A'dayım. E'ye basınca sis atıyoruz. Q'ya basınca da yanıcı atıyoruz. Tamam, bu karakteri çözdüm. Çok da önemli bir karakter değil gibi de bilmiyorum.
Buraya bakıyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Nerede lan?
Spike B'de düştü.
B'ye gidelim, hemen B'ye gidelim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ananı satayım. Bu neydi lan? Oğlum o bizim adam mıydı öyle?
Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Şuraya duman attık. Neye attım onu da bilmiyorum. Nereye gitti o?
Dolduruyorum.
Aa, buraya gelmiş. Tamam abi, bu karakteri çözdüm.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Harca diyor. Pinti olma diyor. Şunun tabancasını alalım. Şş. Bu ne lan? Değişik değişik silahlar var ha. Bu yanıcı. Ne diyor?
Duman atıyorum.
Bak.
Dikkat dikkat.
Duman iyi ki attım.
Yük kalmadı. Dibine.
Adam burada lan.
Gözlerini kapatalım.
Adam burada kanka.
Orada.
Spike saldıran
Gözlerini kapatalım.
Adam burada lan, dikkat et.
başlangıcında düştü.
Kuvvet işareti
Bir düşman kaldı.
Yok bir şey.
Aha, bu ne işe yarıyor lan?
Taraf değiştiriliyor.
Kanka V'ye mi X'e mi bir şeye bastım.
Son sayı.
Yere bir şey attı lan.
Aynen devam.
Kuvvet yükleniyor dedi. Ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya yazalım. Gidelim bizimkiler neredeyse.
Yük kalmadı.
Elinize sağlık be.
Elinize sağlık agalar. Oğlum bu beş sıfır, bu çabuk bitti ya.
Şaşkın uçuyor.
Yük kalmadı. Duman indi.
Attım oraya sisi. Bizim ulticimiz kim lan, ben miyim yoksa? Kur kanka. Şuraya bir yere saklandım mı sıkıntı yok herhalde.
Bir düşman kaldı.
Acemi.
Oğlum ne vurdum lan?
Tekmili birden.
Bak burası.
Saldıranlar kazandı.
İşte bu kadar.
Elinize sağlık agalar.